Şirin'i sonra Gargamel şirin yapacak. Ama şirinleri asla bulamadık.
Oo, bak ağzım.
Biz Şanslı olmalıyız.
Miyav.
Anne sen de şirinleri karıştır.
Tamam.
Oh, büyütücü karlamıyoruz. O zaman ben karlayayım.
Günaydın. Harika bir gün. Bak sana bir sürprizim var. Pat. Aa, şakacı yeter artık, yapma şunu.
Şirinlerim,
Şakalardan nefret ederim.
biriniz şirin çileği toplamaya gidebilir misiniz?
Oo, ben gidebilirim Şirin Baba.
O zaman git.
Ben de gideyim, çok güçlüyüm Şirin Baba.
Tamam git.
La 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 la.
Anne.
La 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 la. Şirin çileklerini hiçbir yerde göremiyorum. Oh, bu güzelliğimle de başım dertte. Bana bak süslü. Güzelliğini bir kenara bırak, gözlerini dört aç ve etrafa bak. Şirin çileği bulmalıyız. Acaba bizimkiler şirin çileği bulabildi mi? Şirin Baba her zaman der ki dikkatli olursanız bulabilirsiniz. Azman.
İki tane şirin.
Eyvah, bu da ne tepemizdeki? Azman. Hemen bizi rahat bırak Azman ve kötü gargi.
Sizi sepete attım bile. Pişiren, haşlayan sepeti. Siz haşlanıyorsunuz içinde.
Eyvah, bizden şirin çorbası mı yapacaksın?
Hayır, sizden altın yapacağım.
Altın mı? Altını ne yapacaksın Gargamel?
Şirinler köyü hem de bütün şirinler.
Kaçın şirinlerim. Gargamel elinde büyüteçle köyümüzü buldu.
Nereye isterseniz kaçın.
Aa! Kaçmaktan nefret ederim.
Yakaladım seni. Yakaladım. Bazıları resim yapmam gerek. Ya da çatının üstünde tırmanayım.
Hemen bir büyü yapmam gerek. Hemen evime gireyim.
Ya anne büyü yapmayacak. Çatının üstünde kalacak.
Ne yapacak çatının üstünde?
Kendisini güven tutacak ama düşerse.
Bence evimin içine girsem daha iyi olur.
Ama Gargamel evini yıkabilir. Evime gireceğim.
O sepet de ne? Benim şirinlerimi ne yapacak o sepetle?
Eyvah. Bütün şirinlerimi yakaladı. İyice düşünmem gerek. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Ama Şirin Baba nerede?
Hey, iyi bir büyü yapıp evi kaçırayım. Sonra da bir periden yardım isteyeyim.
Dişim.
Hokus pokus, büyüyle kendini kaybetmiş. Gargamel onu bulamıyor.
Burada.
Ama kim kurtaracak şimdi şirinleri?
Kendini kurtaracak.
Kendileri mi?
Sonra Kocaağız gelmiş ve hepsini kurtarmış.
Kocaağız Şirine'nin arkadaşıydı değil mi?
Hep bir tek Şirine'yi bulamadık.
Bu Kocaağız olsun mu?
O Kocaağız olmasın. Kocaağız çünkü insan.
İnsan mı?
Şu Kocaağız olabilir.
Tamam.
Ama
Kocaağız şirinlerin arkadaşı.
evet.
Kocaağız şirinleri seviyor.
Ama Şirinlerin köyünü bulamadı koca ağız. Heh, burada da Şirinlerin köyünü buldum. Ha, bir tek evleri buldum. Bak git.
Aa, Kocaağız sen mi geldin?
Bana çabuk yiyecek bir şey verin yoksa sizi tavana evinize gidip tavana asarım.
Evet, sakin ol Kocaağız. Sepette şirin var. İstersen yiyebilirsin.
Ben şirinleri sevmem. Gargamel yemek isterim.
Ne? Sakin ol Kocaağız. Ben hiç lezzetli değilim. Miau. Ayrıca şirinleri de serbest bırakmak ister değil mi Kocaağız?
Hı? Yani sen Gargamel'i kaçtır.
Aa, bugün de yine şirin yiyemedik. Hemen çıkın içeriden şirinlerim. Çabuk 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 çabuk. Oo, Kocaağız iyi ki geldin. Kocaağız Şirine'yi seviyor. Kocaağız Şirine'nin arkadaşı. Of, güzelliğimden yine hiçbir şey kaybetmemişim. Hadi çabuk olun güzel şirinlerim, minik şirinlerim. Hızlıca çıkın.
Uzayda ne işimiz var bizim? Asman. Dünyada olmalıydık. Dünyada.
Evet şirinlerim, hemen şu büyüteci bulup yok etmeliyiz. Evet onu...
Şirin Baba büyüteç herhalde bir şeyleri bulmamızı sağlar.
Evet gözlüklü ama
Durun ben bir şey buldum şurada şirinler.
o bizim küçük köyümüzü büyütmemize
Durun ben şurada bir şey buldum. Gargamel Şirinler köyü yüklemiş buraya.
yüklemiş derken.
O yüzden Şirinler köyünü silip benim Evimi yazabilirsiniz ve ben ona çok büyük bir ceza vereyim.
Bence bizim hemen bu büyüteci yok etmemiz gerekiyor.
Hayır, bence ben size... Şimdi
Onu bir kuyuya atalım, ne dersiniz?
kuyuya atarsanız bozulur ve sizin eviniz daha da çok büyür.
Bozulması bizim için daha iyi olur Kocaağız.
Ama siz büyür, siz daha da küçülür. Siz daha da birazcık büyürsünüz ve Gargamel sizi bulur. O yüzden evine koyup silmemiz daha iyi olur.
Büyüteci bunu nasıl yüklemiş olabilir?
Bilmiyorsun. Aa, yükleme şeyini açmış. Şimdi kendi evimi yazdım buraya. Gargamel kendi evimi bulup ona o tekrar bir şey.
Pekala, teşekkür ederiz Kocaağız bizi kurtardığın için.
Yani durun. Şurası benim evim yazıyor. Şurası Kocaağız yazıyor. Günün.
Tamam Kocaağız. Görüşürüz o zaman.